Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'a nasıl gireceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar 3 yöntem göstereceğim bu videoda. Diğer eğer çalışmazsa bu videoya 10 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. O zaman daha etkili, daha çalışabilecek yöntemler göstereceğim. İlk önce DNS ayarımızı değiştireceğiz. İki yönlü değiştireceğiz. Bir modem arayüzünden, bir de kendi şeyinizden değiştireceğiz. Bilgisayarınız üzerinden modem ayarı değiştireceğiz. Bu arada diyelim modem arayüzünüzü değiştiremediyseniz alttaki Discord sunucumuza gelip oradan sizlere yardımcı olabiliriz ekranı açarak. Şimdi gelelim arkadaşlar modem arayüzümüzün ilk önce normal bir arayüz değiştirelim. Buraya geliyorsunuz, buradan buna tıklıyorsunuz, özellikler kısmında tıklıyorsunuz, buradan buna geliyorsunuz, buradan buna tıklıyorsunuz. Ya 1 1 1 1 1 0. Bunun arkadaşlar size bir sürü IP vereceğim. Sunucuya geleceksiniz, abone olup doğrulayacaksınız. Hangisi çalışıyor size DNS sunucusu, onunla gireceksiniz. Mesela ben bunu denediğimde Tlax diye çalışacak mesela, örnek veriyorum. Muhtemelen de çalışacak. Ben bu yöntemi kullanıyorum ve çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde pingim olmuyor. Gecikme olmuyor. İstediğim oyuna da girebilirim şu an. Hiçbir şekilde VPN falan açık değil. Hatta bir tane oyunumuza girelim. Örnek gösterirsem mesela Jailbreak'imize girelim. Bakın Laps diye girdim, oyundayım zaten şu an. Türkiye'de yaşıyorum bu arada. İstanbul'da yaşıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu an girdim. Mesela atıyorum polis oldum ve şu an açılacak. Bende biraz mod falan yüklüyor. Açılacak. Evet, gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Şimdi ikinci yöntemimize geçiyoruz. Modem arayüzümüzün değiştirme. Burayı böyle kalacak, oraya ellemeyeceksiniz. Modem arayüzümüze nasıl ulaşacaksınız onu da göstereceğim. Arkadaşlar geliyorsunuz buraya 192 168.1.1. Buraya gelip admin. Bu arkadaşlar modeminizin kutunuzun üstünü de yazar. Buraya şifrenizde kullanıcı ismiyle şifreniz modeminizin arka yüzünde yazar. Buradan geliyorum ben. Bakın. Sizde de eminim böyledir. Kablosuz ağlar veya ağ yöneticisi falan bir seçenek vardır. Ben de ağ ayarı diyorum. Ev ağı diyorum. Buradan aşağı kaydırıyorum ve DNS ayarı var. Bak burada ben de normalde böyleydi arkadaşlar. Pardon. Yes, normalde ben de böyleydi arkadaşlar ve oyun açılmıyordu. Statik dedim. Bunları yazdım yine 1 1 1 1 1 1 0 0 0 1 yazdım. Uygula deyip modeme bir kere reset attım arkadaşlar. Bakın bir kere reset attım. Şu an benden internete girmeyecek galiba. Yok, girdi yine, gördüğünüz gibi Roblox'un sitesine girdim. Hatta bunu yaparsak Instagram'a bile girebiliyoruz arkadaşlar. Bütün yasaklı sitelere girebiliyoruz. Diyelim bunu da yaptınız. Bu %99 çalışır arkadaşlar. Diyelim üçüncü olayımız arkadaşlar Warp. Warp'ı indireceksiniz. Warp'ı indirip şu site Discord'umuza gelirseniz bütün her şeyi vereceğiz. Bu siteye gelip Windows install butonuna basıyoruz bir kere. Bunu böyle kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra şöyle bir şey geliyor. Bakın şöyle bir şey geliyor.
Ben de açılırsa açıldı zaten. Açılmadı. Buradan buna geliyorsunuz arkadaşlar. 1 1 1'i seçiyorsun bakın. Bak şu değil. Şu oyunuzu yavaşlatır ve ping çıkartır. Şu arkadaşlar. Ama bu çalışmazsa sizde bunu da deneyin arkadaşlar. Bu eminim bunda daha iyi çalışacağım. Birazcık internette düşük yaratabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, yöntemler bu şekildeydi. Sunucumuza gelerek buradaki, neredeydi o, bir dakika. Buradaki DNS IP'lerini size veririm. Ben de bir sürü DNS IP'leri var arkadaşlar şurada. Mesela bakın ben de bunlarda ama işte hemen kullanmıyorum ve bu şekilde girebiliyorum. Çünkü modem arayüzümdeki DNS'i değiştirdim ve modem arayüzümdeki DNS benim pingi azalmamda daha az şey oluyor. Dediğim gibi aşağıdaki Discord sunucumuza geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bakın. Buradan istediğim oyuna girebiliyorum. Tak diye açılıyor. Geleceksiniz arkadaşlar Discord sunucumuza. Like ve abone olduğunuzda ve yorum yaptığınızda dair bir ses atacaksınız. Biz de abone yetkisi vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.